Kale. K A L E.
Hızlıca gelsin kale.
Hmm.
Kişi.
K I Ş I.
K I Ş I kişi gelsin.
Eee, Keza. K E Z A.
Keza deneyelim.
Pas.
Pas bence de. Yardım etmedi. Kuymuş.
Bilen.
Hadi geliyor. A ile.
Aruz. E A R U Z.
Aruz, A R U Z hızlıca geldi.
Akıl. A K I L.
Akıl yardım etsin bize.
Asil. A S I L.
Hadi bir daha asil görelim.
Ayak. A Y A K.
Ayak, A Y A K.
Em, A N
Ayna. A Y N A.
Ayna olabilir mi?
A.
A Y N A. Hay Allah değilmiş.
Aa. Ya.
Ayvaymış. M ile başlar.
Masa. M S A. M A S A.
Hadi hızlıca masayı gördük efendim.
Ee,
Ne olabilir?
ne olabilir ya?
Sesli harf.
Mo yok. Yok mu çap? Pas pas pas.
Gönderelim mi? Pas diyelim.
Gönderelim.
Hay Allah aslında geliyor efendim.
Çok yok yani.
O ile başlar.
Otel. O T E L.
Hadi oteli görelim.
Odun. O D U N.
Odun, O D U N. Gelsin odun.
Ee,
Ordu. O R D U.
Ordu olabilir mi? O R D U.
bilelim ya. Heh, çok vakit kaybettik.
Bugün bu besinlerden çektiğimiz nedir Duygu?
Bilmiyorum ya. <laughs>
<laughs> Bir sucuk yardımcı oldu bize. Ne tesadüftür ki kekik yakalayamadık, vişne yakalayamadık.
Vişne de yani.
Burada da bir ayva varmış.
Evet.